Selamlar herkese. Saatler gece üçü gösterdi ve gece pazarı geldi. İlk önce mağazamıza bakacağız, sonrasında gece pazarımıza bakacağız. Bakalım yine kendinden bezdirecek mi? Bana İyon odaklı bir mağaza gelmiş. Minima Şerif ve bakalım burada iki tane sarı vermiş. Bir tane kırmızı vermiş. Benzer bir e, aslında e, gece pazarı kız arkadaşımla. En düşük olana basalım buradan. Yani kötü, berbat yani kötü. Ha, belki bu alınabilir görünüş açısından da para vermem bile buna. Yani en kötüsü. Kötünün iyisi diyelim daha doğrusu. Şunu açalım. Tigris Spectre. İşte ben kaç sene önce koleksiyonlar geldiği zaman bu tipte ya da şu an bile diyorum. Bunların geliş amacı şurada altı tane teklif var ya, onu doldurmak için işte. Kırmızıyı açalım. Bakın açıkça söylemek gerekirse boktan boktan şeyler gelmezse rahat etmeyecek üç oyun galiba. Bana diyelim ki Phantom kısmında, hani bende çoğu var bunların, fark etmeksizin. Bakalım bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanına. Ha, şöyle bir şey gelince bana galiba Valorant zarara girecek. Kredi alacak, ödeyemeyecek galiba. Kaplama yapamayacak galiba. Ya da size böyle bir şey gelince zarara gireceği için böyle kimsenin hatırlamadığı bir kaplamayı mesela bu fiyattan hem de yüzde otuz beş indirimle satıyor. Yok efendim güncellemesi falan filan da var böyle. Renkleri değişiyor. Güya yersen. Zaten Radiant puanım yok. Bir de seni mi alacağım? Şimdi bu sarıları açalım. Kesinlikle bu arada Smite bıçak bekliyorum. Şunun gelmediği bir gece pazarı hatırlamıyorum ben. Sadece gece pazarı zamanlarında ortaya çıkan mistik bir bıçak bu. Varlığından sadece bin dört yüzlü yıllarda kara veba salgınındaki insanlar haberdar oldu. Bir de şimdi ben haberdar oldum. En sonuncu bıçak da kesin böyle ego falan filandır. Ha, yelpaze. Ha, belki alabilirim. Almayacağım büyük ihtimalle. Çünkü alaz yelpazem var ama kötünün iyisi yine. Böyle bir şey olabilir. Berbat bir şey. Berbat. Lanet olsun böyle şeye. Düzgün bir tane kaplama yok ya. Zaten altı tane geliyor. Sadece klasikte bile yüz tane kaplama var. Nasıl gelecek şimdi istediğim kaplama buradan? Geçenki video içerisinde de bunları söyledik. Yani böyle bir şey gelecekse kötü. Bunun savunulacak yanı da yok arkadaşlar. Eğer dediğim gibi bana güzel kaplama gelecek de az çok indirimden alacağım diye Riot Games zarara uğrayacaksa gece pazarı hiç olmaz. Tepkimizi koyduk ortaya. Hiçbirini almayacağım bu arada buradan. Kaçıncı gece pazarı olduğu hatırlamıyorum. Koskoca gece pazarında aldığım tek kaplama şu kaplama. Şu. Onu da aldığım gibi güncelleştiremedim bu arada. Yeniden altını çizeyim. Evet. Bu da videonun sonuydu. Kendinize iyi bakın. Sizlerin gece pazarı nasıl oldu? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Gece pazarınızda şayet iyi bir şey geldiyse bu arada almak için de Atagame'e uğramayı unutmayın. Paycell kampanyası hala devam ediyor. Link açıklama kısmında ve yoruma sabitlediğim yorumda. Evet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.